24 saat içinde yaşanacak tüm süreçleri yukarıdan aldığımız kolektif enerjiyle tarota soracağım. Eğer sevdiğin insanın burcu varsa bana güven. Benjo'ya bir kez olsun güven. Güvenini boşa çıkartmayacağım. Storylerimden her gün paylaşıyorum. Bu videodaki enerjiye katılanlara paylaş kısmındaki bir tane arkadaşına paylaş, paylaş, ihtiyacı var. Aldım, kabul ettim, enerjiyi mühürledim ve beğeniyorum. Denge yasasını çalıştırıyorsun güzel insan. Hayatındaki tüm süreçleri öğrenmeye hazır ol. Tüylerim diken diken, yukarıdaki enerjiyi söyleyeceğim sana. Şimdi sen şu anda kendini nasıl hissediyorsun biliyor musun? Mağlup. Bir şeylerin mücadelesini vermiş ve bundan mağlup hissetmiş. Süreçleri içinde de kaçan giden ve sorumluluk alma ihtiyacında olmak hissetmeyen bir insandan bahsediyoruz. Sen diyorsun ki mücadeleyi karşı taraf da biraz vermiş ama en çok sırtlayan benim. Emeklerim, bak emeklerim zayi oldu diye üzülen bir sen bırakmış arkada. Doğru mu değil mi buraya kadar? Lütfen yoruma yazmanı istiyorum. Ve senin şu aralar mide ağrıların var mı güzel insan? Mide, baş ağrısı şu anda çok fazla var. Niye biliyor musun? Çünkü sürekli mücadele etmekten yenik düştün. Ama şunu söyleyeceğim. Güzel haberler yolda, araba kartıyla geliyor. Yani bu ne demek? Senin için bir yolculuğa çıkacak ve bu yolculukta senin kıymetini anlayan bir aklındaki kişi bekliyor. Dünyada tamamlanmış olmayı hissedeceksin. Nasıl olacak? Bu şu anda belki mağlup hissettirebilir. Saçma sapan süreçlerde hissettirebilir. Ailesi, çevresiyle alakalı bir felaket diyor. İnşallah dediğim çıkmaz ama bir problem yaşayacak. Onlu vadelerde bir problem verdi. Onun haricindeki dünyada da 8'li bir enerji var. 8 saat 8 gün çok güzel bir şekilde gelecek. Hemen manifestini yaptın. Benjo, ben yürekten bir yorum istiyorum senden diyorsan da mesaj at, bekliyorum.